Herkese selamlar millet. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ee, Brawl Pass'i aldım, fullledim. Abi içindeki bütün star hediyelerini açacağız bu videoda. İnşallah güzel bir karakter, bir şey çıkartabiliriz. Ee, karakter çıkmasını çok istiyorum ya. Şöyle Ender'den başlayalım. Zaten çoğunluk Ender gidecek büyük ihtimal. İçinde tam olarak kaç tane var ona da bir bakayım. Ee, yirmi üç tane star, yani yirmi dört tane star hediyesi açmış olacağız. Ee, efsanevi, aha gizemli. Gizemli. Abi bir karakter versem var ya ne tatlı olur be. Tabi her zamanki gibi sprey alıyoruz. Aynen. Destansı. Hadi gizemli. Yok, destansı zaten karakter verme şansı yok. Ender gidecek bu herhalde. Ender'den gitti. D P katlayıcı geldi. O da fena değil. En azından efsaneviyi açmama yardımcı olur. Bu kötü oldu. Altın verdiğinde falan mutluyuz gayet. Süper Ender. on üçe gelmişik. Yine Ender'de kaldık abi. Abi video boyunca hiçbir şey çıkartamazsak var ya gerçekten çok sinir olurum gibime geliyor. Abi Ender'den ileri gidemiyoruz ya. Bu ne böyle be? Oo, hepsi Ender gidecek herhalde arkadaşlar. Valla dünyanın en şanssız star açılımı olarak tarihe geçeceğiz herhalde. Yine Ender, yine Ender. Oğlum bir gizemli ver, bir şey ver. Heh, destansı. Para ver. <laughs> Ya yine mi sprey, yeter artık ya. Rozet, aha gizemden başladık. Hadi oğlum bir efsanevi çak diyecektim. Çakmadı. Yine gizemli. Gizemli karakterlerimde açık olmayanlar var. Umarım bir karakter verir ya. Çok istiyorum. Harbiden çok istiyorum. Gerçekten mi ya? Savaş güç puanı. Ya o kadar uğraş gizemliye getir. Savaş güç puanı versin. Aha destansı. Destansı zaten karakterim yok. Hiç heyecanlanmıyorum bile. Şu an gizemli ve efsaneviden aşağısı beni kurtarmıyor zaten. Direkt sallayıp geçiyorum yani. Destansı gelsen ne olur bu saatten sonra. Rozetleri ne yapalım babali. Hop yine dünyanın en şanssız kutu açılımını izliyorsunuz muhtemelen şu an.
Ulan bütün pesi bitirdim ben. Bari dedim belki bir karakter çıkartırız, bir şey çıkartırız. Abi yok. Yine D P katlayıcı. kırk yediye geldik. Oo, ender ender gidiyoruz. Son iki tane kaldı. Zaten son iki taneden de ben bir şey çıkacağını, bir cacık olacağını va-, zannetmiyorum. Evet arkadaşlar, dünyanın en şanssız kutu açılımını, e, izlemiş bulunuyorsunuz şu anda. Hayırlı işler. Hiçbir şey alamadık. Abi şu kadar uğraş, çabala, emek ver. Hiçbir şey vermesin. Gerçekten. Supercell. Bize garezin mi var kardeşim? Evet arkadaşlar, izlediğiniz için, e, teşekkürler. Dünyanın en şanssız kutu açılımı oldu. <laughs> Bunu elli yapıp bir shorts videosu atarım. Bakalım belki oradan bir şey alırız. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.